210 beygirlik elektrikli motor, 20 inç jantlar, 21 inç iCockpit tasarımı ve daha fazlası. Peugeot 3008 E ile birlikteyim. Hadi gelin birlikte diğer detaylara bakalım. Arkadaşlar merhaba. Yılın ilk gününden hepinize selamlar. Bugün 2 Ocak 2025 ve yılın ilk test aracı yanımda görmüş olduğunuz Peugeot 3008 E, yani elektrikli modeli. İlk önce tabii ki her zaman bütün incelemelerde olduğu gibi ön tasarımdan başlıyoruz. Ancak başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Her zaman söylediğim gibi lütfen Bir Şey Deneyeceğim kanalını takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve bu videonun altına yorum yapmayı, tabii ki bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ön tasarımdan başlarsak arkadaşlar ilk önce piksel LED ön farlar. Bu tasarımda görmüş olduğunuz gibi 3 tane içeride LED var ve bu LED'lerin uzantısı olarak aslan pençesi gibi tampona uzanan 3 tane de LED ile birlikte birleştirilmiş. Bu gerçekten gece sürüşte çok dikkat çeken bir ön tasarım olarak karşımıza geliyor. Onun dışında yine ön panjura baktığımızda 3 boyutlu bir ön panjur tasarımı var. Yine bu da Peugeot'un yeni nesil tasarım dilini bize gösteriyor. Şurada bir Peugeot amblemimiz var. Yeni bir biliyorsunuz logosu. Şurada yatay bir 3008 model yazımız var. Onun dışında alt tarafa geldiğimizde aslında renk ve siyah lake ile birlikte birleştirilmiş ve şurada da bir metal görünümlü aslında mat bir plastik kullanılmış. Buralar kapalı. Burada da bir siyah lake kullanılmış. Şöyle geleyim, bu tarafa geleyim. Bunlar kapalı. Herhangi bir içeri havanın girişi olduğu bir bölüm değil. Ön tasarımda dediğim gibi LED farlar bizim direkt çarpıcı şekilde önümüze geliyor. Onun dışında bu araçta bulunan opsiyonel olarak alınan 20 inç jantlarımız var. 235-50 20 inç jantlarla birlikte gerçekten çok enteresan bir tasarımla bizim karşımıza çıkıyor. Bu jant tasarımlarını ben çok enteresan buluyorum. Aslında tamamen dikey veya yatay tasarımlı bir jant. Bana enteresan geldi. Elmas kesimli jantlar. Peugeot'un dediğim gibi yeni tasarım dilinde jantlarda görebiliyoruz. Onun dışında yine bazı siyah lake dediğimiz detaylar var. Özellikle şu çamurluklar ve yine bu araçta GT versiyonunda gelen siyah tavan ve lake yan aynalar gerçekten dikkat çeken özellikler arasında. Onun dışında çamurluklarımızda Peugeot logolarımız var. GT Line'da bunlar standart olarak karşımıza çıkıyor. Arkasını inceleyelim ve diğer detaylara bakalım. Arka tasarımına geldiğimizde bizi ilk olarak Fastback tasarımının detayları karşılıyor. Görmüş olduğunuz güzel bir spoilerımız var. Bu Fastback tasarımını ben çok beğenirim zaten otomobillerde. Bu otomobilde de Güzel bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Stop grubuna geldiğimizde bizi yine LED farlar karşılıyor. 3 boyutlu LED farlar. Şurada Peugeot yazılarımız var. Burada model yazımız ve elektrikli olduğunu belli eden bir E harfimiz var. Onun dışında bu farlar, arka stop grubu siz otomobil açtığınız zaman size çok güzel bir ışık oyunları yapıyor. Onun dışında arka tasarım aslında ön tasarımına göre biraz daha sade ve aslında bana göre kaba geldi. Biraz böyle geniş ve yüksek bir tasarımla karşımıza çıktı arka bölüm. Şurada bir ufak bir spoilerımız var. Arka bagaj spoilerımız. Bu da fastback tasarımının aslında bitişi ve tamamlanması anlamına geliyor. Ben şu arka tasarımı, şu bölümü çok beğendim. Gerçekten yandan da çok güzel duruyor. Bagajından da biraz bahsetmek istiyorum size. 520 litrelik bir bagajımız var. Gayet geniş bir bagaj. Arka koltuklar yattığında da 1480 litreye kadar bagaj hacmi çıkıyor. Onun dışında bagajımız aslında iki bölümlü. Şunu kaldırdığınız zaman şuralarda bir klipsler var ve bu buraya sabitleniyor ve burada da yine aracın şarj kablosunu saklayabileceğiniz, avandanlığını saklayabileceğiniz bölümümüz var. Buraya da bir eşya koyabilirsiniz. Ayrıca bunu bir kademe daha aşağı indirip buradaki bagajın iç yüksekliğini de arttırabilirsiniz. Bunu da indirmek için tekrardan bu şekilde yapıyorsunuz ve itiyorsunuz. Aslında çok basit, çok kullanışlı bir bagajımız var. 3008'in gövde uzunluğu ise 4,5 metre ve dış renk olarak da 6 tane dış renkli aracı alabiliyorsunuz. Şimdi de arka koltukları inceleyelim ve detaylara bakalım. Arka koltuklara geldiğimizde aslında bizi ferah bir alan karşılıyor. Yani bu modellerde tabii ki fastback tasarımlı modeller olduğu için şu tavan mesafesi arkada biraz düşük olabiliyor ama ancak 3008'de onu çok fazla hissetmiyorsunuz. Aracın tabii bir de cam tavanı olmasından dolayı aracın içi size ferah hissettiriyor. Tabii ki bazı tasarımsal detaylar sizi bazı noktalarda sıkıştırıyor olabilir. İşte girintiler, çıkıntılar otomobilin içinde çok fazla var. O yüzden de bazen sizi ya acaba dar mı, işte büyük mü hissiyatı yaratabiliyor ama şu anda oturma pozisyonuna baktığımız zaman ki bu ön koltuk şu anda geride olmasına rağmen gayet ferah bir arka koltuk konforumuz var. Zaten buralarda oyuk olduğu için dizleriniz buraya rahat sığıyor. Şurada bir yine saklama alanımız var file şeklinde. Burada bir saklama alanımız var. Aracın yine içine geçtiğimizde göstereceğim. Bir kumaş tasarımıyla birlikte aslında bazı detaylarda kumaş detayları var. O da yine arka koltuklarda ve kapı içlerinde de devam ediyor. Onun dışında şaft tünelimiz olmadığı için burası o yüzden düz ve gayet ferah. Arka koltuk ısıtmalarımız var. Kol dayamamız var. İki tane bardak tutucu ve şuraya yine tablet koyabileceğiniz bir alanınız var. Onun dışında iki tane Type-C bölümümüz var. Şaft tünelinin hemen orada havalandırma menfezlerinin altında iki tane Type-C bölümümüz var.
Aracın arka aydınlatmaları da, yani kitap okuma aydınlatmaları da arka tarafta, tam kafanızın arkasında. Bu da aslında güzel bir yerde konumlandırılmış. Çünkü direkt sizin önünüze bir aydınlatma sağlıyor. Bu tasarım da güzel olmuş, beğendim. Koltukların minderleri gayet rahat. Uzun yolda herhangi bir sıkıntı yaratacak bir sertlikte değil. Koltuk minderlerini beğendim. Hoşuma gitti. Hadi gelin sürüşümüze başlayalım ve diğer detaylardan bahsedeyim size. Sürüşümüze başladık. İlk önce her zaman her sürüşte olduğu gibi ilk oturduğumda bana verdiği hissiyattan başlamak istiyorum. Koltukların yan destekleri ve konforu gayet yerinde. Hatta yan destekleri istediğinizde arttırabiliyorsunuz. Daha fazla sıkıştırabiliyorsunuz yanlardan. Gayet net bir görüş açıları var aracın. Yani aynaları olsun, ön cam olsun, arka cam olsun. Biliyorsunuz fastback tasarımlı bir otomobil olduğu için arka cam çok yatay. O sebepten dolayı bazen görüş açısını kaybedebiliyorsunuz ama bu araçta o görüş açısıyla alakalı bir problem yok. 21 inçlik bir iCockpit tasarımı var. Yerde biraz şurada görmüş olduğunuz gibi kesik ve havada duruyor gibi duruyor. iCockpit tasarımına ek olarak da şurada bir iToggles tasarımı var. Burada dokunmatik ve buraya 10 tane kısa yol ekleyebiliyorsunuz ve direkt hızlıca içerideki menülere ulaşabiliyorsunuz. İç mekan kalitesine geldiğimizde de şuralarda, yan taraflarda ve şu üst tarafta sert plastik kullanılmış. Şurası kumaş zaten. Burası lake görmüş olduğunuz gibi. Vites kontrolümüz bir önceki versiyonda biliyorsunuz buradaydı. Buraya alınmış ve her zaman olduğu gibi Stellantis grubunda standart kullanılan bir vites değiştirici. Direksiyon tasarımına geldiğimizde gerçekten çok küçük bir direksiyon. İlk ben bu otomobile oturduğumda oyuncak otomobil direksiyonu gibi gelmişti. Biraz rahatsız edici özellikleri var aslında. Üst tarafı ve alt tarafı kesik olmasından dolayı ilk etapta alışamıyorsunuz. Durmadan 9 çeyrek pozisyonunda tutmanızı istiyor aslında direksiyon. Zaten olması gereken de o da. Bazen biliyorsunuz şu yukarıdan tutmak bizim adetimizdendir. Ama bu araçta yukarıdan tuttuğunuzda bir enteresan bir hissiyat veriyor size. Yani kesik olduğu için, düz olduğu için. Biz tabii ki yukarısı yuvarlak direksiyonlara alıştığımızdan dolayı bu biraz alışma süreci gerektiriyor. Şurada bir GT yazımız var. Araç zaten biliyorsunuz GT paket. En üst versiyon şu anda kullandığımız test aracı. Şu bölüme geldiğimizde burada tamamen basmalı tuşlar var. Herhangi bir dokunmatik alan yok. Şu bölge dokunmatik ama buralar yine manuel olarak kontrol edebileceğiniz alanlar. Şurada bir telefon şarj ünitemiz var. Ya burası bana biraz şey geldi, dar geldi ve koyma ve alma anlamında biraz uzak geldi. Yani şu hareketi yapmanız gerekiyor. Her ne kadar Düzgün bir şekilde otursanız da, yani çok geride kullanmasın. Geride kullanırsanız zaten çok daha zor ulaşırsınız buraya. Şuradaki ulaşımı biraz bana zor geldi. iToggles kullanımı gayet hızlı. Buraya kısa yolları eklediğiniz zaman zaten çok hızlı ulaşabiliyorsunuz menüye. Ön ekranımıza geldiğimizde de tamamen dijital bir ekran zaten. Hız göstergemiz var. İşte şu anda hangi modda kullandığımızı görüyoruz. Yüzde kaç pilimizin olduğunu ve kaç kilometre menzilimiz olduğunu yine buradan görebiliyoruz. Ve aynı şekilde bunu sol taraftaki sinyal tuşundan değiştirebiliyoruz. Yani ön ekrandaki görseli değiştirebiliyoruz. İstersek işte radyo görebiliriz, istersek anlık tüketimimizi görebiliriz. Bastığımızda yine aracın şu anda hareketini burada görüyoruz. Yine tüketimi burada görüyoruz. Bastığımızda biraz daha sade bir ekran geliyor. Bir kez daha bastığımızda da navigasyonu direkt buraya getiriyoruz. Büyük bir ekran olarak burada navigasyonu kullanabiliyoruz. Ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Sol tarafta hız göstergesi, bulunduğumuz vites, işte kaç kilometre menzilimiz olduğunu görüyoruz. Aracın üstünde şu anda 20 inç jantlar var. Bunlar aslında GT pakette standart değil, opsiyon olarak geliyor. Bu araç tabii ki test aracı olduğu için tüm opsiyonlar bu aracın şu anda üstünde. Normalde 19 inç jantlarla geliyor standardında. Evet, gelelim aracın aslında motorunda, kalbinde neler yatıyor. Biliyorsunuz zaten elektrikli bir motor. 150 kW'lık bir motora sahip, yani 210 beygir üretiyor. 345 Nm'de torku var aracın. Sıfırdan 100'e 8.8 saniyede çıktığı iddia ediliyor. Ölçeceğiz. 73 kW bölü saatlikte bir bataryaya sahip. AC şarjda 4,5 saat, DC şarjda da yarım saat de şarj edebilirsiniz verisi var, katalog verisi. Ancak tabii onunla alakalı da bir deneyim yaşadım. Onu da anlatacağım. E-şarjlarla alakalı ya da otomobille alakalı bilmiyorum, bir problem yaşadım. Otomobilin şu anda üstünde kış lastikleri var. O yüzden kabine biraz fazla ses alıyor. Ancak yazlık lastiklerle bu biraz daha düşer diye tahmin ediyorum. Ve en beğendiğim özelliklerinden bir tanesi de tabii ki direksiyon hissiyatı. Gerçekten hissiyatlı bir direksiyonu var. Tepkileri gayet yerinde. Yani böyle bir otomobil için söylüyorum. Yani bunu herhangi bir spor otomobille tabii ki karşılaştırmamak lazım. Ama bu otomobil sınıfında, normal bir otomobil, yol otomobilinde bu direksiyon hissiyatı gayet güzel. Otomobilde 3 tane sürüş modu var. O sürüş modunda şu ortadaki tuştan değiştirebiliyorsunuz. Eco, normal ve spor mod olarak araçta 3 tane mod var. Eco'yu aldığınız zaman performans ve sıcaklık konforunu azaltıyor. Normal modda zaten normal mod. Spor moda aldığınızda da tabii ki gaz tepkisini anında değiştiriyor ve tabii ki bunlarla birlikte aracın iç ambiyans ışıklarını da değiştiriyor.
Koltuklarda hafıza, ısıtma, soğutma ve masaj özellikleri var. Arka koltuklarda da aynı şekilde ısıtmalarımız var. Fokal ses sistemimiz var. Gayet yeterli. Ben beğendim. İç akustiğini de beğendim. Zaten biliyorsunuz SUV otomobillerde ya araç ne kadar büyürse iç akustik de o kadar keyifli hale geliyor ki Fokal gibi bu işte ses mühendisliğinde iyi bir markanın Peugeot'la işbirliği yapması beni sevindirdi. Bu otomobilde de Fokal kullanılıyor. Aracın saklama alanlarından biraz bahsedeyim. Şurada bir saklama alanımız var. Çok derin. Burada da iki tane yine Type-C telefonunuzu şarj edebileceğiniz bölüm var. Gayet geniş. İkinci saklama alanımız tabii ki kol dayama. Kol dayamanın altında yine çok geniş bir alanımız var. Soğutmalı bir bölüm olarak karşımıza çıkıyor. Kapı içlerinde yine aynı şekilde saklama alanlarımız var. Ya bu araçta saklama alanları konusunda herhangi bir problem çekmezsiniz. Onu çok net söyleyeyim size. Aracı %75 şarjdayken sıfırlamıştım ve şu anda 55 kilometre yol, 56 kilometre yol yapmışım. 19,5 kW bölü saat 100 kilometrede veri gösteriyor bana. Bu tabii ki bu derecelerde gayet normal ama derece biraz düştüğünde tabii ki çok artıyor. 20'lerin üstünde gören arkadaşlarım var. Ama ben şu anda 19'larda seyrettim ama daha 56 kilometredeyim. Yani 100 kilometrede gerçekten ne tüketir onu daha henüz bakmadım. Biraz sürüş dinamiklerine geldiğimizde şöyle şey yapayım. Yani 210 beygirlik motor bence aşırı aşırı performanslı değil. Yani bu kütleyi bir yerden bir yere taşımakta çok rahat etmiyor. Araçta otonom sürüş var. Otonom sürüş güzel çalışıyor. Çok fazla hata yapmıyor. 12 adet park sensörü var. 360 derece kamerası var. Ve ayrıca geri vitese taktığınızda kamerayı, yani direksiyonu çevirdiğinizde kamera sağa ve sola doğru hareket ediyor. O yüzden çok daha geniş açıyla rahat bir şekilde park edebiliyorsunuz otomobili. Teknik detayları verdikten sonra araçta yaşadığım bazı iyi ve kötü yanları, daha doğrusu yaşadığım sıkıntıları da anlatmak istiyorum size. Birincisi şundan bahsedeyim. Aracı ben ilk aldığımda yağmur yağıyordu ve tabii ki o gün aracı çok net kullanamadım. Kullanamadığım için de şarj etmeme gerek yoktu. Ertesi gün e-şarj istasyonu var bizim eve yakın ve tabii ki aracın da e-şarj kartı olduğu için e-şarjda şarj etmek istedim. Ve gittiğim şarj istasyonu 90 kW'lık bir şarj istasyonuydu. Ve %30 civarlarında, %30-35 civarlarında falandı pilim. Ve bana 26 kW enerji verdi. Dedim ki herhalde hava çok soğuk. Çünkü 5 derece falan da hava. Hava çok soğuk. Dedim herhalde onunla alakalı. Neyse bekledim. Uzun bir süre %70'e kadar bekledim. Şarj ettim. Ve devam ettim yoluma. 2 gün sonra tekrardan bir şarj istasyonuna gittim. Bu sefer e-şarjın 120 kW'lık şarj istasyonuna gittim. Ve 120 kW'lıkta dedim ki daha hızlı şarj ederim. Tabii ki ilk gittiğim soketlerin ikisi de çalışmıyordu. Sistemsel bir hata vardı. O sebepten dolayı taktım ama şarj edemedim. Neyse ondan sonra aracı şarj etmek için o şarj istasyonuna başka bir şeye geçtim. 120 kW olmasına rağmen taktığımda da bu sefer 35 kW bana güç verdi. Ve yine %40 civarlarındaydı. Dedim o zaman büyük ihtimal şarj istasyonunda herhalde problem var. İlk önce onun hatta bir storiesini attım Instagram hesabında. Sonra tabii ki elektrikli otomobillerle çok içli dışlı olan arkadaşlarım hemen aradı. Abi dedi yani olması mümkün değil. Büyük ihtimal otomobilde bir problem vardır. Bazen güncellemede problem oluyor. Otomobilin güncellemesi olmuyor. Onunla alakalı da olabilir dedi. Belki ya da pille alakalı da olabilir dedi. Bence e-şarjla alakalı bir sıkıntı yok dedi. Çünkü yanındaki bir tane Opel Corsa vardı. Opel Corsa mesela 50 ile 60 ile alıyordu. Hatta 65 ile falan alıyordu. Ben 35'in yukarısına çıkamadım. Ve hava sıcaklığı da 12-13 derece falandı yani öyle ve arabayı da kullanmıştım. Neyse %70-75'e kadar şarj ettim. Devam ettim yoluma. Çok enteresan bir şey daha yaşadım otomobilde. Onu da bahsedeyim size. Aracı aldım ve klimasını açmak istedim. Çünkü aldığımda 5-6 derece falan da hava. Isıtıcıyı açmak istedim daha doğrusu. Isıtıcı high'da yani 28'in üstünde gözüküyor. Ancak çok soğuk hava üflüyor. Hatta o kadar soğuk üflemeye başladı ki zannettim herhalde 10 derecede falan otomobil. Ağzımdan duman çıkmaya başladı arabanın içinde. O kadar soğuktu. Sonra sağa çektim. Klimayı kapattım. Otomobili kapattım. Tekrardan açtım. Isıtıcıyı high'a getirmeme rağmen yine soğuk üfledi. Bu sefer tekrardan kapattım. Aracı tekrardan çalıştırdım. High'a getirdim. Ondan sonra ısınıp bana sıcak hava üflemeye başladı. Yani ben bunları neden anlattım arkadaşlar size? Aracı kötülemek babında değil ama şunu anlatmak istiyorum. Gerçekten elektrikli otomobillerin en temeli tabii ki yazılım. İkincisi tabii ki pil. Belki pil birincisi ya da yazılım ikincisi neyse ya da ikisi de birinci seviyede. Yani Avrupalıların Bu yazılım, elektrikli otomobillerdeki yazılım konusunda gerçekten kat etmesi gereken hala bir yolu olduğunu bana düşündürdü. Fiyat konusuna geldiğimizde de tabii ki şu anda Ocak ayı olması sebebiyle fiyatlar güncelleniyor. Ancak Aralık ayında Allure paketi olan 3008'i 1 milyon 750'ye kadar bayilerde bulabiliyordunuz. GT paketini ise 2 milyon 100 bin TL'ye kadar bulabiliyordunuz. Ancak bu araçta tabii ki GT paketin üstüne bazı opsiyonlar da var. Dediğim gibi işte jantları ekstra opsiyonla. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar, bu aracı kullanan arkadaşlar lütfen videonun altına yorumlarını belirtsin. Bir Şey Deneyeceğim kanalına abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Aynı şekilde Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayın. Peugeot 3008 elektrikli sürüşümüzü burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.